Sayın Kaymakamım, saygıdeğer dostlarımız, Alaplı ilçemizin saygıdeğer mensupları, hepimiz Zonguldak'ımızın ve bütün ilçelerimizin Türkiye adına bir bayram merasiminde Alaplı'da bulunuyoruz. Biraz önce Alaplı Kaymakamımızla beraber Ereğli'deki halkımızın bayramını tebrik ettik. Şu anda buradayız. En kalbi duygularımla burada bulunan bütün heyetin ve ailelerinizin, Alaplı halkının tamamının bayramını en içten duygularımla tebrik ediyorum. Allah sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içerisinde, dostluğun, kardeşliğin, diyaloğun ve hoşgörünün hakim olduğu bu bayramların bugün yaşadığımız gibi nice bayramlarda hepimizi bir arada birlik beraberlik içerisinde bu ülkeye hizmet etmeye nasip kılsın. Özellikle bayram öncesi, bayramın arefesinde gerçekten ülkemizin bütün vatandaşlarını üzüntüye boğan aziz şehitlerimize o sıkılan kurşunu sıkan eller kırılsın, Allah tekrarını göstermesin ama o terör belası için cephede savaş veren o aziz şehitlerimin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Gazilerime sağlık diliyorum, huzur diliyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir mensubu olarak bundan sonra ilk yapacağımız iş askerimizin, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin elini güçlendirip her sahada bu milletin birliğini, beraberliğini dün olduğu gibi bundan sonra da koruyacak bu terörün başı ve onun mensuplarına gereken dersi en kısa zamanda dün olduğu gibi bugün de yarın da vermeye muktedir olan bu Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için gereken tezkere meclisten geçecektir. Bunun talimatı verilmiştir. Dış güçler ne kadar farklı hesap yaparlarsa yapsınlar, İstiklal Harbi'ni başaran, Türkiye Cumhuriyeti'ni en zor şartlarda kuran o günkü iradenin bugünlere yansıması elbette gelişerek demokrasinin, sosyal devletin, hukuk devletinin ve adaletin hakim olduğu 81 vilayetimizde olduğu gibi Zonguldak'ta da bu birliği, beraberliği, kardeşliği, maddi ve manevi potansiyel gücü her zaman olduğu gibi burada da görüyoruz. Alaplı'da gerek belediye olarak, gerek sağlık olarak, gerek adalet hizmetleri olarak, gerek emniyet hizmetleri olarak, aynı zamanda milli eğitim camiasının yapılan hizmetlerinde hep her şeyden öteye siyaseti siyaset zamanında yapan ticaret odaları olarak ama hizmeti her şeyin önüne Alaplı'yı koyarak bize son derece güzel Alaplı'nın önceliklerini sıralayıp Ankara'dan bölgemize getirilmesi gereken hizmetlerde gerçekten ben hep hoşgörü gördüm ve Zonguldak'ın diğer ilçelerine de örnek gösterdim.
Bundan sonra da böyle olmasını arzu ediyoruz. Gerek ilçe teşkilatımızın, gerek belediyemizin, gerek kaymakamlığımızın, adli yargımızın, Milli Eğitimimizin, Sağlık Bakanlığımızın buraya gelen bütün hizmetlerinde öncelikler Alaplı'dır, ondan sonra siyasettir. Bizim için bugün bir bayram günü. Hepimizin temel hedefi önce insanımızı mutlu kılmak. Mutlu kılınan Alaplı halkının bayramda birbirleriyle nasıl o rahmet sofrasında manevi iklimin havasına kendisini açıkça yönlendirerek birbirinizi yüreğinizle, fiziğinizle, yüzünüzle gülerek nasıl sarmaş dolaş olmuş iseniz memleketimizin birliğinde, beraberliğinde, kalkınmasında, büyümesinde, gelişmesinde olduğu gibi Alaplı'da da bu birliği her zaman gördüğümüz gibi bundan da sonra görmek arzusundayız. Bu duygular içerisinde başta muhtarlar camiası olmak üzere bu salonu dolduran herkese basın mensuplarının huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah sağlık sıhhat içerisinde nice bayramlarda buluşmak üzere hepinize şahsım ve diğer milletvekili arkadaşlarım adına da saygılar sunuyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.